Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te karaya gideceğiz. Hiç yapılmamış bir şey yapacağız.
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Telefonumuzu açalım. Güzel kadın varsa hemen. Tracy Travesti varmış, bir de onu arayalım hemen. Arabaya gittik, karıyı arıyoruz.
You're through to Tracy Socks. If you're horny, leave a message and I'll listen to it live on
Horny morny dedi arkadaşlar, kalktı benimki.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
<laughs> Bilgilendirme yapayım ya, siktir lan arkadaşlar. Bizi diyor ki horny torny siktir git torny diyor.
Finito takar.
Hemen bir tane şöyle berbere gidelim. Berber diğer tarafta kaldı.
Olsun beyler.
Hoppa, kaydırış.
Yavrak.
Audi kaç arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Audi 15 16 yeni çıktı. Evet, berbere doğru yanaştık. Berber neresi tam olarak? Şura olabilir arkadaşlar. Şöyle gireyim ben. <laughs> Tokatçı berber en iyi berber. Ne gülüyorsun lan topoş?
Yarım dünya derler ya.
O kafa ne lan?
Seni çok fena yaparım çocuk.
İnşallah tokatçı berber değil arkadaşlar. Saç şekli de benziyor ama. Oo, iyi sikiyor amına koyayım. Şunu yapalım arkadaşlar.
Küllenmiş aşkım var bende.
Oo, insana benzedik, insana benzedik. Güzel. Bir bears. Ayı demek değil mi lan bears?
Yavrak.
Uy, sese gel yaptık arkadaşlar. Bu ekipte var bak.
Yavrak.
Kafasını sallayanlar, yani o çavuşa vuranlar değil arkadaşlar, diğer türlü. Thanks dedik. Sen burada ne arıyorsun lan? Domaldın sıçıyor mu? Cumanca ver sıçışım mı? Kalk siktir git. Siktir git. Siktir git. Evet arkadaşlar, adam koyduk. O şarkıyı sikiyor ha. Şarkıyı nasıl kapatacağız ha? Oo, polisler peşimde. Oo, öldü balta.
Sikeceğim ha seni.
Evet arkadaşlar, karşıda polisler geliyor. Oo, Messi. Messi gibi. O, 30. O ne? Gel. Bir kere yaş 90 bana bir lan, niye kaçıyorsun? Benim düşmanlarım var.
Ben birilerinin düşmanıyım.
Öl amına koy. Lan defol git. Abi karaya çıkacağız diye ananı karaya gideceğiz diye sözleşmiştik ama karı işi yalan oldu.
Olsun beyler.
Hemen şuradan bir hile yazalım. Nasıl bir hile yazacağız? Hemen gösteriyorum. Aa, buldum, tamam.
Oyara komanda oye taşak yo yalak yanda o yanda.
Bu ne oğlum, bitmiyor lan şey ha. Yaptım. Diyor ki can't right now diyor. Bu şimdi değil diyor yani. Bir daha yapıyorum aynı şeyi.
Soka maga götür
Ha yaptım. Ne oluyor?
Aşkım var bende.
Ne oluyor beyler, bu ne? Dur bir dakika. Şimdi karıların üstüne düşmek için karıların şeyi yok ya. Neredeyiz biz? Dağdayız. Şöyle gidelim. Oğlum bu biraz daha gitsene şöyle ha. Yürü yürü yürü. Havuz mavuz yok mu ya? Yenge ammar mıydı ya?
Am var mı ya yenge?
Ananı sikeyim, öldük. Evet.
Yavrak.
İşte tıraşımız olduk. O bir cepte. Evet, yeniden doğduk. Güzel. Olsun beyler, yeniden doğmak güzel. Şimdi buraya bir tane
Böyle bir daşşak lazım.
Aha geldi. Evet arkadaşlar, saldırı helikopteriyle karaya gideceğiz. Karaya nasıl gidilir diye yorumlar gelmiş arkadaşlar.
Ya Sertaç, yeter be kardeşim ya.
Şimdi helikopterimizi nasıl kaldıracağız? Kaldırmayı iyi bilenler yorumlara yazabilir mi? Gelebilir mi kaldırmaya? Anayı sikeyto. Şöyle kalk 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 kalk, kaldırdık ucunu. Kaldırdık. Oo, iyi sikiyor ama. Füze atıyoruz. Otobana füze. Torabana beyni, beyni yok bizde deri, şimşiyat deri.
Karşıma geçme, amına koyacağım ha.
Helikopterle ineceksiniz arkadaşlar. Karıyı öyle çağıracaksınız ya. Ananı, bacını. Evet güzel. Ya yine polis geldi ananı ya. Opens 7 days. O ne lan? Meme mi o? Göt. Yenge Am var mıydı?
Am var mı ya?
Sese gel olarak karaya gideceğiz şimdi. Ya yine polis geldi ya. Amcalar narkotik köpekleri çok akıllı. Gel amına koyayım gel. Amına koyarım adamı bak bak. Lan. Oğlum. Ekmekçi, ekmeğinizde adamsınız. Neydi lan? Emekçi adamsınız. Bak o hareketleri. Oy karı var burada. Ama herhalde bu orospu değil tam. Yenge am var mıydı?
Ya Sertaç, yeter be kardeşim ya.
Evet, karılara geldik ama biz aranıyoruz şu an. Polisten değil ha. Senden korktuğumdan değil ha. Polisten değil ha.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
İnşallah buraya polisler falan giremiyordur. Aa giriyorlar. Aa neighbor skate o. Hemen şuraya saklanalım arkadaşlar. Şuraya bir saklanma yok muydu? Ananı sikeyim, öldük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karaya gitme maceramız bu kadardı. Bakalım daha çok karaya gidememe videosu istiyorsanız videolarda götümü açtım bekliyorum diyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye skate o.